Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimizin 24. videosuna geldik. Bu seride her videoda farklı konulardan alıştırma çalışması yapıyoruz. Hem daha önce çalıştığımız farklı dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Hem cümle çözümlemesi yapıyoruz, hem de cümle tercümesi yapıyoruz. Bu videoda Composez des phrases avec les éléments donnés et traduisez les phrases. Size verilen öğelerle cümleler oluşturun ve cümleleri tercüme edin çalışması yapıyoruz. Kesinlikle çok faydasını göreceğiniz bir video. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk alıştırmasıyla başlayalım. Şimdi bu şekilde verilmiş farklı kelimeler var. Bunları doğru sıraya koyarak bir cümle oluşturacağız. Öncelikle cümlenin öznesi olabilecek eleman ne olabilir? Öğe ne olabilir? Pek tabii je şahıs zamiri olabilir. Je. Gördüğünüz gibi burada bir ne, burada bir pas negasyonu var. Negasyon ne direkt olarak öznenin yanına gelir. Araya çekilmiş bir fiil, sonrasında da pas gelmesi lazım. Fiil zaten burada être'in présent çekimi var. Je ne suis. Pas'yı getirip koyalım. Sonuna da hemen prêt diyelim. Prêt hazır demek. Türkçesi ne olur? Ben hazır değilim olur. Basit bir cümleyle giriş yaptık. Daha zor cümlelere yavaş yavaş geçeceğiz. İkinci alıştırma şöyle. Burada bir soru işareti var. Demek ki bu bir soru cümlesi. Burada S var, burada S, burada K var. Şimdi şunu birleştirip bulmak çok kolay. S, Q, S, Q en çok kullandığımız, en kolay, en risksiz soru yapma ifadesi. Est-ce que burada bir tane mülkiyet sıfatı var. Yanına bir tane isim gelmesi lazım. Oncle gelebilir. Est-ce que ton oncle, acaba senin amcan. Şimdi ne yapacağız? Bir tane fiil bulmamız lazım. Fiil. Bakın burada être var. E. Ne kaldı geriye? Journaliste, gazeteci demek. Journaliste. Pek tabii soru işaretini en sona getirip koyacağız. Cümlenin Türkçesi ne oldu? Est-ce que'yi acaba diye tercüme etsek olur mu? Tercüme etsek pek tabii olur. Acaba senin amcan Gazeteci mi? Gazeteci mi? Hadi bir okuyalım bunları. Je ne suis pas prête. Ben hazır değilim. Prête dediğine göre bu cümleyi söyleyen bir kadın diye düşünebiliriz. Est-ce que ton oncle est journaliste? Acaba senin amcan gazeteci mi? Hadi devam edelim. Geldik videomuzun 3. alıştırmasına. Bir tane özel isim var buradaki farklı kelimeler arasında. Özel isim cümlenin öznesi olabilir. Dikkat. Burada être'in présent çekimi var. Yine ne pas negasyonu var. Très çok demek bir sıfatı nitelendiriyor olmalı. Yani bir sıfatta dereceyi gösteriyor olmalı. Sympathique diye bir sıfat var. Mark'ı getirip buraya yazsak özel ismi. Ne ile être'in présent çekimini birleştirelim. Marc n'est pas. Très'i buraya koyabiliriz. Très. Sympathique diyelim. Sympathique. Marc n'est pas très sympathique. Türkçesi ne olur? Mark çok sempatik değil olur. Sempatik değil ya da değildir diyebiliriz. Hemen dördüncü alıştırmaya bakalım. Daha uzun bir cümle. Burada bir tane özel isim var. Rıdvan bir özel isim. Burada il geçiyor. Bu bir pronom tonik değil. Demek ki devam eden bir yapı var ve il diye Rıdvan özel ismine gönderme yaparak farklı bir cümleyle birleşecek. Hemen çekilmiş fiil bakalım nerede var? Burada var. Burada var. İkisi de il şahıs zamirine göre présent'da çekilmiş. Tous les jours diye düşünürsek bir sıklık zarfı var. Her gün. Hatta şuraya yazalım bulduğumuz, birleştirdiğimiz kelimeleri. Tous les jours'u bulduk. Şunu çıkartalım. Bunu da, bunu da çıkartalım. Rıdvan özel isim. O çok kolay. Très'den sonra bir sıfat geliyor olması lazım demiştim. Très sportif. Şunu da alalım. Très sportif. Hatta bunların üzerinde çizelim. Buradaki il Rıdvan özel ismine gönderme yapıyor olmalı. Burada promenade var. Promenade gezinti demek. Ne ile birleşmiş olabilir? Pek tabii faire'le birleşmiş olabilir. Faire une promenade diye düşünelim. Şuraya yazalım. Hatta faire une promenade bir gezinti yapmak demek. Şimdi Rıdvan diye başlayalım. Rıdvan çekilmiş fiil être'i buraya koyalım. Est très sportif.
Nasıl devam edeceğiz? Il diye devam edelim. Il fait une promenade, promenade. Sıklık zarfı vardı tous les jours. Getirip buraya koyalım. Tous les jours diye. Nokta koyarsak cümlemizi gayet güzel bir şekilde toplayıp birleştirmiş oluyoruz. Cümleyi Türkçe'ye tercüme edelim. Rıdvan est très sportif. Rıdvan çok sportif, virgül, o her gün gezinti yapıyor diyelim. Gezinti yapıyor. Noktayı koyalım. Hadi bunları bir okuyalım şimdi. Marc n'est pas très sympathique. Mark çok sempatik değil. Mark pek de sempatik değil. Rıdvan est très sportif. Il fait une promenade tous les jours. Rıdvan çok sportif. O her gün gezinti yapıyor. Geldik videomuzun 5. alıştırmasına. Burada Ankara var. Ankara özel isim. Rex özel isim. Sa fiancée ancak ikisi birleşmiş olabilir. Sa mülkiyet sıfatı ve fiancée nişanlı. Sa fiancée onun nişanlısı. Hatta şuraya toparlayalım bulduklarımızı. Sa fiancée onun nişanlısı. Şunları çıkartalım şöyle. Rex'i bulduk. A var ancak Ankara ile birleşmiş olabilir. A Ankara. Ankara'da demek. Çekilmiş fiil burada sont. Ancak şöyle olabilir. Sont çok très heureux olabilir. Zira heureux bir sıfat, très bir sıfattan önce gelmiş olabilir. Burada bir tane ve bağlacı var. Acaba nasıl gitsek? Şimdi Rex'i bir yazalım. Rex, E, V, sa fiancée desek. Fiancée. Rex ve nişanlısı. Çekilmiş fiil. Sont très heureux. Çok mutlular oldu. Nerede? A. Ankara. Türkçesini yazalım. Rex ve nişanlısı Ankara'da çok mutlu ya da çok mutlular diyebiliriz. Mutlular diyelim hadi. Hemen 6. örneğimize bakalım. Şimdi biraz daha karışık gibi ki bu şekilde yaptığımız çalışmalarda, alıştırma çalışmalarında cümleleri daha uzun ve zor bir hale getireceğim zamanla. Vous şahıs zamiri var, cümlenin öznesi olabilir. Cümlenin öznesi olabilecek başka bir öğe var mı? Aslına bakarsanız mastar halinde bir fiil de cümlenin öznesi olabiliyor. Ama burada çekilmiş bir fiil var, devoir fiili ve Dikkat ederseniz vous şahıs zamirine göre çekilmiş. İkisini birleştirelim. Vous devez, siz yapmalısınız, zorundasınız oldu. Ne için olabilir? Vous devez travailler'yi getirip buraya koyabiliriz aslına bakarsanız. Vous devez travailler gibi. Çıkartalım. Plus daha fazla, dur sıkı, sağlam. Plus daha fazla. Burada organize var. Düzenli, organize bir şekilde diyebiliriz ama burada bir tane mastar halinde fiil var. Ne yapmamız gerekiyor? Vous diye bir başlayalım. Vous. Burada çekilmiş devoir'dan sonra travailler gelebilir dedik ama mastar halindeki être fiili de gelebilir. Hadi deneyelim. Vous devez diye bir başlayalım. Vous devez être koyalım. Vous devez être, vous devez être plus organisé diyebiliriz burada. Organisé. V bağlacı var. Koyalım şuraya. E. Vous ve çekilmiş fiil devoir'ın tekrarı yok. O zaman E'den sonra direkt olarak travailler ile gidelim. Travailler plus dur. Daha önce kullanmadık. Buraya koysak nasıl olur? Vous devez être plus organisé et travailler plus dur. Gayet güzel oldu cümle. Başka şekilde gitsek olmaz mıydı? Olabilirdi ama ne değişecek bakalım. Vous devez'i koyduktan sonra travailler plus organisé diyebilirdik ya da vous devez travailler plus dur diye başlayabilirdik. Cümlemiz çok da değişmezdi. Siz kendi oluşturduğunuz, kendi öğeleri birleştirerek düzenlediğiniz cümleleri de pek tabii yorumlara yazın Türkçeleriyle birlikte. Şimdi bu cümleyi Türkçe'ye tercüme edelim. Daha organize olmalısınız. Daha organize olmalısınız ve daha sıkı diyelim. Daha sıkı çalışmalısınız. Bu öğelerden benim düzenleyip oluşturduğum cümle böyle. Mantıklı olan, yani cümle kuralına uyan farklı cümleler oluşturabiliriz öğeleri kullanarak. Şimdi bunları okuyalım. Rex et sa fiancée sont très heureux à Ankara. Rex ve nişanlısı Ankara'da çok mutlular. Peki. Vous devez être plus organisé et travailler plus dur. Daha organize olmalısınız, daha düzenli olmalısınız ve daha sıkı çalışmalısınız. Geldik videomuzun 7. alıştırmasına. Farklı öğeler var. Burada bir tane özel isim var. Luc bir özel isim. Bakın burada ne var. Plus negasyonu, ne plus. Ancak ikisini birleştirebiliriz. Ne plus artık değil demek. Hadi üstlerini çizelim. Burada belirli bir artikel var. İsmin önüne gelir. Ancak oncle ismiyle birleşmiş olabilir.
İkisini çıkartalım şöyle. Burada çekilmiş bir tane fiil var. Mastar halini yazalım şöyle. Fumer bir tütün mamülünü içmek demek. Sigara içmek diyebiliriz. Ayrıca bir şeyin tütmesi de olabilir. Ancak burada bir tane de var. Ne yapacağız? Fumer fiili de edatı alıyor mu? Almıyor. O zaman tamlama görevi görüyor olabilir. Yani l'oncle de Luc olabilir ancak. Hadi şuradan yazalım. L'oncle de Luc. Luc'un amcası oldu. Ne'yi hemen getirip öznenin yanına zaten koyuyoruz. Çekilmiş fiili yazalım. Ne fume. Plus'u de getirip birleştirelim. Cümlenin Türkçesi ne oldu? Luc'un amcası. Luc bir özel isim. Amcası. Artık sigara içmiyor oldu. Sigara içmiyor. Zaten farklı bir cümle oluşturacağımız şekilde öğeler yoktu bunda. Kolaydı. Hemen 8. alıştırma cümlemize bakalım. Vous şahıs zamiri var. Başka özne olabilecek bir şey var mı cümlede? Yok. Öğeler arasında yok. Burada bir tane mülkiyet sıfatı var. Bizim. Bir isimle birleşmesi lazım. Notre besoin desek olmaz. Burada avoir'ın présent çekimi var. Vous şahıs zamirine göre. İkisini birleştirip şöyle bir çıkartalım. Sonra notre'la neyi birleştirebiliriz? Notre ile aide'i birleştirebiliriz. Notre aide bizim yardımımız oldu. Sonra de var ve besoin var. Tam bu noktada şu ifadeyi bilen herkesin işi kolaylaşmış oluyor. Avoir besoin de, de quelqu'un olabilir. De quelque chose olabilir ya da de faire quelque chose olabilir. Yani birine, bir şeye, bir şey yapmaya ihtiyacı olmak ifadesi. Şöyle bölelim. Besoin demek ki vous avez besoin buraya gelecek ve de de onun hemen yanına. Soru işaretini cümlenin sonuna getireceğiz. Vous şahıs zamiriyle başlayalım. Siz şahıs zamirine yönelik oluşturulan bir soru cümlesi. Vous avez besoin, besoin. De'yi getirdik. Avoir besoin de. Notre aide diyeceğiz. Soru işaretini de koyup cümleyi tamamlayacağız. Türkçesi ne olur? Bizim yardımımıza ihtiyacınız var mı? İhtiyacınız var mı? Soru işaretini de koyalım. Bunları da tekrar bir okuyalım. L'oncle de Luc ne fume plus. Luc'un amcası artık sigara içmiyor. Vous avez besoin de notre aide? Bizim yardımımıza ihtiyacınız var mı?
Geldik videomuzun 9. alıştırmasına, 9. cümlesine. Est-ce que var soru ifadesi. Zaten soru işareti var. Cümle bir soru cümlesi. Vous, siz şahıs zamirine yönelik oluşturulmuş bir cümle. Être'in vous şahıs zamirine göre présent çekimi var. Français, Fransız demek. Şuradan gidelim. Est-ce que'yi bir alalım. Est-ce que. Şunu çıkartalım, bunu çıkartalım. Vous, hemen être'in çekimini koyalım. Vous êtes français. Ne kaldı? Soru işareti kaldı. Onu da buraya getirip yazalım. Est-ce que vous êtes français? Siz Fransız mısınız? Fransız mısınız oldu. Çok kolay bir cümleydi. 10. cümleye bakalım. 10. alıştırmaya belki daha zordu. Mark var, özel isim. Sophie var, özel isim. İkisi de cümlenin başına gelebilir. Burada être yani olmak fiilinin présent çekimi var ama il, elle ikisi için de uygun. Başka ne pas negasyonu var. İkisini birleştirmemiz gerekiyor. Ami arkadaş demek. Bakın dişil. Meilleur daha iyi, en iyi demek. O da dişil. Demek ki bunlar Sophie'ye bağlı. Sophie'ye gönderme yapıyorlar. La artikeli ancak buradaki ami sözcüğüne gönderme yapıyor olabilir. Şimdi bulduklarımızı bir birleştirelim. L'ami var. Başka ne pas var. Başka être ile birleştirirsek ne pas olur. Bu da kolay. Şimdi de var. De ile bir tamlama yapıyor olmamız lazım. De Sophie olabilir. Sophie'nin yanına yazalım Türkçesini hadi. Sophie'nin. Belki Mark'la birleşebilir. De Mark. O zaman da Mark'ın olur. Mark'ın. Şöyle bir bölelim. Şimdi cümleye Mark diye başlasak nasıl olacak? Bakalım. Mark'ı koyduk. N'est pas dedik. Mark değildir oldu. La meilleure diye gitmemiz lazım. La meilleure amie. Burada duralım zira bu şekilde gidemeyiz. Neden? Mark bir erkek ismi. Burada ö var. Burada la var. Meilleur'ün sonunda da ö var. Dolayısıyla bu şekilde gidemeyiz. Bir şuradan hemen Mark'ı bir silelim. Buraya ne yazacağız? Sophie yazacağız pek tabii. Sophie cümlenin öznesi oldu. Sophie n'est pas la meilleure amie. Bu şekilde gayet uygun. De koyacağız ve Mark'la birleştireceğiz. Cümlenin Türkçesi ne oldu? Sophie Mark'ın en iyi arkadaşı değil oldu. Değil ya da değildir diyebiliriz. Hadi bir okuyalım bunları. Est-ce que vous êtes français? Siz Fransız mısınız ya da Fransız mısınız? Sophie n'est pas la meilleure amie de Marc. Sophie Mark'ın en iyi arkadaşı değil. 10. alıştırmamız videomuzun son alıştırmasıydı, son cümlesiydi. Tekrar söylüyorum. Ben bu öğelerle şöyle bir cümle oluşturdum. Doğru, mantıklı, gramatikal olarak doğru bir cümle diye. Fikri olan, kendi cümlesi olan varsa mutlaka yorumlara yazsın. Diğeri, söylemek istediğim diğer şey, bu çalışma biraz karışık gelebilir ama zamanla çok faydalı olduğunu göreceksiniz. Yani zamanla daha kolay gelmeye başlayacak. Fransızca cümle yapısının nasıl olduğunu, nasıl olması gerektiğini daha iyi anlamanızı sağlayacak. Şuraya yazalım Fransızca cümle yapısı, cümle tipleri diye, Fransızca cümle yapısı tipleri diye. Daha önce böyle bir çalışma yapmıştık. Ben bir videoda anlatmıştım. O videonun kartını da ekleyeyim. İsteyenler çalışsınlar. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimizin 24. videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız, yani zil işaretine tıklarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan, bu serinin devamı olan videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve şu konuyu da çalışsak olur mu gibi fikirleriniz, istekleriniz olursa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerden gelen konu taleplerini ben bir listeye yazıyorum. Sırasıyla hazırlayıp anlatmaya çalışıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.